You are an idiot. Sen bir aptalsın anlamına gelen ve iki binlerin en ünlü, kurtulması en zor olan virüs. Peki ama sadece yanıp sönen ve troll olduğu belli olan bu şey nasıl olur da binlerce bilgisayarın tamamen bozulmasına sebep olur? İnsanların birbirlerini trollemek için gönderdiği bu virüs bilgisayarda yüzlerce pencere açıyordu ve sesi inanılmaz yüksekti. Pencereleri kapatamıyordunuz bile. Çünkü çok hızlı hareket ediyor ve çoğalıyorlardı. Bu gürültü ve karışıklık da bilgisayarın işlemcisinin tamamen çökmesine sebep oluyordu. Ama çoğunlukla bilgisayarı yeniden başlatınca kurtuluyordunuz. Maalesef telefondaki sen aptalsın virüsü çok daha farklı. Çünkü telefonu tamamen ele geçiriyor ve kapatmanıza bile izin vermiyor.
Bir dakika. Ee, arkadaşlar çıkamıyorum bu arada.
Bu sinir bozucu virüsü yapan kişi uzun süre boyunca araştırıldı. Fakat kimin yaptığı hala bilinmiyor. Çünkü virüste hiçbir iz bırakmamış. Neyse ki arkadaşınızdan böyle bir link gelirse artık tıklamazsınız.